Obezite nedir?
Obezite bir organ olan yağ dokusunun gereğinden fazla olmasıdır. Kiloyu boyu oranına bakarak hastaların obez olup olmadığına karar veriyoruz. Aynı zamanda vücuttaki yağ oranına bakıyoruz. Yağ dokusu bir organdır. Oradan çıkan hormonlar ve sitokinler diğer tüm organları etkileyerek hastada birçok hastalığa sebep olmaktadır. Onun için yağ dokusunun fazla olması bizim istediğimiz bir şey değildir.
Ne zaman obezite cerrahisi yapılmalıdır?
Obezite cerrahisi yapılmadan önce hastanın mutlaka en az iki sefer diyetisyen görüşmesine gitmesini istiyoruz. Eğer bir hastada kilonun boyu oranı yani beden kitle indeksi otuz beşin üzerindeyse, aynı zamanda yağ dokusu yüzde otuz beş, yüzde kırkın üzerindeyse biz o hasta grubuna obezite cerrahisi öneriyoruz.
Ameliyatın riski çok mu?
Aslında ameliyat obez hastaları yapılan diğer ameliyatlardan daha fazla riski yoktur. Bu ameliyatın riskleri minimumdur. Tabii ki tecrübeli cerrah, deneyimli ekipte bu riskler minimum düzeyde olmaktadır.
Riski artıran faktörler nelerdir?
Obezite cerrahisinde riski arttıran faktörler hastanın kilolu olması, obezitesinin yüksek oranda olması, hastanın yandaş hastalığı, yüksek tansiyon, şeker, kalp hastalığı, astım gibi faktörler riski arttırabilir. Örneğin bir altmış boyunda doksan sekiz kilo olan bir hasta eğer bir yandaş hastalığı yoksa minimum risklidir ama bir altmış boyunda altmış yaşında yüz altmış kilo, yüksek tansiyonu, şekeri ve K O A olan bir hasta risk tabii ki daha fazla olacaktır.
Ameliyat ne kadar sürüyor?
Obezite cerrahisi sleeve gastrektomi ortalama kırk beş dakika bir saat civarında sürmektedir. Hastalar ameliyathaneye indikten sonra yaklaşık yarım saat içinde ameliyat hazırlığı bitmektedir. Cerrah ameliyata başladıktan sonra bir saat kadar ameliyat sürer. Daha sonra yarım saatte uyanma süresi olduktan sonra hastalar iki saat içinde yatağında olmaktadır.
Hastalar kaç gün hastanede kalıyor?
Kliniğimiz obezite cerrahi sonrası hastaları bir gece hastanede tutmaktadır. Şehir dışından veya yurt dışından gelen hastaları iki gece hastanede tutabilmekteyiz.
Ameliyat sonrası bulantı kusma oluyor mu?
Hastalarımızda ameliyattan sonra bulantı kusmayı çok fazla görmemekteyiz. Sadece bazı hastalarda sıvı alımı az olduğu zaman bulantı olabiliyor. Eskiden çok dar yapılan tüp mide sonrası kusmalar daha çok görülmekteydi. Ancak şu anda kusmaları biz minimum görmekteyiz.
Hastalar işe ne zaman dönüyor?
Hastalarımıza iş hayatına bir hafta sonra dönmesine izin veriyoruz. Birinci gün ve ikinci gün taburcu olan hastalar rahat bir şekilde araba kullanarak evlerine dönebiliyorlar. Aslında günlük hayatına dönüyor hastalar ancak iş hayatına dediğim gibi bir hafta içinde dönmelerine müsaade ediyoruz.
Yasak yiyecek, içecek var mı?
Hastalarımızı ameliyattan sonra asitli gıdaları, sodayı kesinlikle yasaklıyoruz. Bu ameliyatın asıl amacı hastaların dengeli şekilde beslenmesini, yani aldığı kaloriyle harcadığı kaloriyi bir denge içinde tutmasını öğretmektir.
Ameliyattan sonra tekrar kilo alımı olabilir mi?
Bu ameliyattan sonra on hastanın bir veya ikisi tekrar kilo almaktadır. Özellikle iyi takip edilen kliniklerde, diyetisyen, psikoloğun, doktorun yakın takip ettiği kliniklerde bu oran daha da düşük olabilmektedir. Hastaları iki yıl motive ettiğimiz zaman, doğru beslemeyi öğrettiğimiz zaman, hastaların hayatına sporu sokabildiğimiz zaman gerçekten kilo alımlarının çok az olduğunu görmekteyiz. Ancak doktoruyla, psikoloğuyla, diyetisyeniyle ve obezite ekibiyle diyaloğunu kopartan hastalarda tekrar kilo alımı olabilmektedir. Onun için doğru beslenmeyi, sağlıklı yaşamayı ve sporu mutlaka hastaların hayatına sokmak için ekibin çok dikkatli olması lazım ve bu konuda hastaları desteklemesi lazım.